Kızlar, size abur cubur getirdim. Bisiklet mi sürüyordunuz? Mi sürüyordunuz? Hadi siz sürün o zaman. Ben de abur cuburlarınızı şuraya koyayım, tamam mı? Şuraya koyayım da kızlar bisikletlerini sürdükten sonra alırım. Bisikletlerinizi sürün hadi. Çok eğlenceli değil mi? Doğa, nasıl sürüyorsun sen öyle? Doru bakayım sana, sen nasıl sürüyorsun? Evet. Sürün hadi anneciğim.
Durugil oyun oynuyor. Gideyim bari şunları çalayım da kendim yiyeyim. <laughs> Kimse görmesin. <laughs> Şimdi bunları yiyeyim de Durugil yemesin. <laughs> Tatlılar bir de. Hmm, canım çekti. Islayayım şöyle.
Doru, hadi artık abur cuburlarımızı yiyelim, gelin. Yok mu? Ama ben buraya koydum. Kim aldı bunları? Şuralarda mı bir bakın. Buralarda mı? Aşağı mı düştü yoksa? Nerede? Yok mu? Hadi Doru, nerede abur cuburlarınız? Sepetin içinde mi yoksa? Burada da yok. Nereye gitti ya? Doru, şunun altına mı gitti yoksa? Ben oraya koydum çünkü. Altında mı? E burada da yok. Ne yapacağız şimdi? Kim alıyor? Neyse ben size yenisini getireyim, tamam mı? Bekleyin burada. Ben yenisini hazırlayıp geleyim. Kızlar getirdim, hadi gelin.
Ee, Duru'yla Doğa gene oynuyor. Bunları bir daha çalayım. Daha deminkiler çok güzeldi. <laughs> Kaç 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 kaç.
Kızlar hadi abur cuburlarınızı yiyin hadi. Aa, gene mi yok? Ama ben yine getirdim. Yine mi almışlar? Doru, aklıma bir fikir geldi. Abur cuburları buraya koyacağız. Kimin aldığını göreceğiz, tamam mı? Hadi gelin saklanalım. Ben buraya tekrar abur cubur koyayım. Kızlar gelin saklanalım. Doğa gel saklanalım. Kim almış görelim. Gelin şunun arkasına girelim. Gelin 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 gelin. Şuraya. Gel Doğa. Kim geliyor bakalım? Kim alıyor bizim abur cuburlarımızı gizli gizli? Abur cuburlarımızı kim alıyor ya? Kim çalıyor? Bu kim? Aa Doru. Bu korkunç adam kim? Abur cuburlarımızı demek ki bu alıyor hep. Bu kim Doğa? Çok korkunç. Palyaço mu? Aa gene aldı.
Yine aldı abur cuburlarımızı. Doru, aklıma bir fikir geldi. Abur cuburdan yol yapacağız. Onu kafese koyacağız, yakalayacağız, tamam mı? Evet. Hadi abur cuburları yere koyalım. Onu bir güzel yakalayalım, tamam mı?
Evet anne.
Evet, hadi Doğa. Doru, hadi bunları koyalım böyle yere. Tamam mı? Onu bir güzel yakalayalım. Getirin, getirin. Koyun yere, yol yapalım şöyle. Gelin. Getir, şuraya da koyun. Şu kafesin içine girmesi lazım. Şöyle. Hadi kafesin içine doğru koyun. Koy, evet, onu da içine koy. Evet. Doru, onu da içeriye koy. Kafesin içine girince onu yakalayacağız, tamam mı? Gel şimdi şuradan izleyeceğiz. Girecek mi içeriye? Hadi gelin. Geldi Doru. Geldi işte. Bakalım abur cuburlarımızı fark edecek mi? Bak bak ne diyor? Doru gidiyor. Kafese doğru gidiyor Doru. Yakalayacağız şimdi. Doru gidiyor. Sessiz ol. Yakalayacağız şimdi. Ha, girdi. Girdi Doru. Girdi. Yakaladık işte seni. Yakaladık. Sen misin bizim abur cuburlarımızı çalan? Yakaladık seni. Yakaladık. Ver çabuk abur cuburlarımızı. Hayır, bizim onlar. Ver çabuk. Ver çabuk. Çirkin palyaço, ver bize. Ver bize abur cuburlarımızı. Hayır, bizim. Bizim Doru, kurtardık, gel. Gel. Gel Doğa, gel gel. Kurtardık. Gel. Pis palyaço, biz senden kurtulduk. Seni oraya tıktık. Ha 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 ha, biz kazandık.
Sakın beni kaçırma.
Aldık abur cuburlarımızı. Gelin artık. O orada or hapis kaldı. Kurtulduk ondan. Gelin kızlar. Kurtulduk. Ne sürüyordunuz? Hadi siz sürün o zaman. Ben de abur cuburlarınızı şuraya koyayım, tamam mı? Şuraya koyayım da kızlar bisikletlerini sürdükten sonra alırım. Bisikletlerinizi sürün hadi. Çok eğlenceli değil mi? Doğa, nasıl sürüyorsun sen öyle? Doru, bakayım sana. Sen nasıl sürüyorsun? Evet. Sürün hadi anneciğim.
Öyle oyun oynuyormuş. Gideyim bari şunları çalayım da kendim yiyeyim. <laughs> Kimse görmesin.
<laughs> Şimdi bunları yiyeyim de Durugil yemesin. <laughs> Tatlılar bir de. Hmm, canım çekti. Üfleyeyim şöyle.
Doru, hadi artık abur cuburlarımızı yiyelim, gelin. Yok mu? Ama ben buraya koydum. Kim aldı bunları? Şuralarda mı bir bakın. Buralarda mı? Aşağı mı düştü yoksa? Nerede? Yok mu? Hadi Duru, nerede abur cuburlarınız? Sepetin içinde mi yoksa? Burada da yok. Nereye gitti ya? Duru şunun altına mı gitti yoksa? Ben oraya koydum çünkü. Altında mı? E burada da yok. Ne yapacağız şimdi? Kim alıyor? Neyse ben size yenisini getireyim, tamam mı? Bekleyin burada. Ben yenisini hazırlayıp geleyim. Kızlar getirdim, hadi gelin.
Duru'yla Doğa gene oynuyor. Bunları bir daha çalayım. Daha deminkiler çok güzeldi. <laughs> Kaç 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 kaç. Hoppa!
Kızlar hadi abur cuburlarınızı yiyin hadi. Aa gene mi yok? Ama ben yine getirdim. Yine mi almışlar? Duru aklıma bir fikir geldi. Abur cuburları buraya koyacağız. Kimin aldığını göreceğiz, tamam mı? Hadi gelin saklanalım. Ben buraya tekrar abur cubur koyayım. Kızlar gelin saklanalım. Doğa gel saklanalım. Kim almış görelim. Gelin şunun arkasına girelim. Gelin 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 gelin. Şuraya. Gel Doğa. Kim geliyor bakalım? Kim alıyor bizim abur cuburlarımızı gizli gizli? Abur cuburlarımızı kim alıyor ya? Kim çalıyor? Bu kim? Aa Duru. Bu korkunç adam kim? Abur cuburlarımızı demek ki bu alıyor hep. Bu kim Doğa? Çok korkunç. Palyaço mu? Aa gene aldı. Yine aldı abur cuburlarımızı. Duru aklıma bir fikir geldi. Abur cuburdan yol yapacağız. Onu kafese koyacağız, yakalayacağız, tamam mı? Evet. Hadi abur cuburları yere koyalım. Onu bir güzel yakalayalım, tamam mı?
Evet anne.
Evet hadi Doğa. Duru hadi bunları koyalım böyle yere. Tamam mı? Onu bir güzel yakalayalım. Getirin getirin. Koyun yere, yol yapalım şöyle. Gelin. Getir şuraya da koyun. Şu kafesin içine girmesi lazım. Şöyle. Hadi kafesin içine doğru koyun. Koy. Evet onu da içine koy. Evet. Duru onu da içeriye koy. Kafesin içine girince onu yakalayacağız, tamam mı? Gel. Şimdi şuradan izleyeceğiz. Girecek mi içeriye? Hadi gelin. Geldi Duru. Geldi işte.
Bakalım abur cuburlarımızı fark edecek mi? Bak bak ne diyor? Doru gidiyor. Kafese doğru gidiyor Doru. Yakalayacağız şimdi. Doru gidiyor. Sessiz ol. Yakalayacağız şimdi. Ha girdi. Girdi Doru. Girdi. Yakaladık işte seni. Yakaladık. Sen misin bizim abur cuburlarımızı çalan? Yakaladık seni.
Yakaladım beni, olamaz.
Yakaladık. Ver çabuk abur cuburlarımızı. Hayır bizim onlar. Ver çabuk. Ver çabuk. Çirkin palyaço ver bize. Ver bize abur cuburlarımızı. Hayır bizim. Bizim Doru kurtardık gel. Gel. Gel Doğa gel gel. Kurtardık. Gel. Pis palyaço biz senden kurtulduk. Seni oraya tıktık. Ha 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 biz kazandık.
Beni kaçırma.
Aldık abur cuburlarımızı. Gelin artık. O orada or hapis kaldı. Kurtulduk ondan. Gelin kızlar. Kurtulduk.